Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle yeni mekanda sizlerle tekrardan beraberim. Köydeyim. Sizlere zor şartlarda, zor ortamlarda, internetin onun bunun çekmediği zor yerlerde haberleri sizlere ulaştırmaya çalışacağım inşallah. Ne diyoruz? Dünyada ne oluyor, ne bitiyor hepsi Bilal Feyza'nın gözünde. Aha da size köyden tekrardan beraberiz. Dünyadan Türkiye haberleriyle bodoslama konular. Buyurun video dostlar. Yerime kuruldum ve sizlere ilk haberle başlıyorum. Kırgızistan, Türkiye-Kırgızistan kardeş işbirliği devam ediyor. Türkiye diğer Türk dünyasıyla beraber adımlarını daha da hızlandırıyor. Bu bağlamda Kırgızistan'da da önemli adımlarımızı atıyoruz. Hem ekonomik, hem askeri, hem teknolojik, hem sosyal, hem kültürel her alanda adımlarımız bir ve beraber Türk dünyasıyla, Türk İslam dünyasıyla, masumlar ve mazlumlarla. Bu bağlamda Kırgızistan'da da halka hizmet edecek noktasında Türkiye Halk Ekmek Fabrikası faaliyete geçti. TİKA'nın orada kurduğu ve faaliyete aldığı Halk Ekmek Fabrikası'nı Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov ziyaret etti. Türk teknolojileri Kırgızistan'da, Türk İHA'ları SİHA'ları Kırgızistan'da, Türkiye Türk dünyası adımlarını arttırıyor dedik ya, e, halk içinde de bu adımların daha da yansıması için Halk Ekmek Fabrikası da orada önemli bir görev icra edecek. Hem Kırgızistan'a Türkiye'de üretilen ekmek tabanında orada hizmet vermiş olacak, hem de kardeşlik ilişkisinde bu adımlar yükselecek. Çünkü Kırgızistan'dan da Türkiye'de birçok adımlar atılıyor. Kırgız çadırları Türkiye'de özellikle deprem olan bölgelerde çokça faaliyet gösteriyor. Kardeşliğimiz bir ve beraber kıyamete kadar devam inşallah. Ezan okunuyor sevgili dostlar. Ezandan sonra haberlere kaldığımız yerden devam inşallah. Diğer taraftan Hindistan. Hindistan sevgili dostlar kendisine Akdeniz'de yer aramaya devam ediyor. İyiden iyiye ilişkilerini güçlendirdiği Yunanistan'la, Kıbrıs Rumlarıyla ve tabii özellikle Mısır'la bu ilişkiler üzerinden Akdeniz'de de hem havada hem denizde kendisine yer arıyor. Ama o yere de çok sağlam bulduğu söylenemez. Ne oluyor? Arkada bir harita paylaşıyorum size. Haritayı görüyorsunuz. Sağda ya da solda artık uygun bir yerde paylaşıyorum. Bu harita üzerinde bir tane Hint uçağı Akdeniz semalarında geziyor. Bakın Mısır'dan çıkmış Yunan hava sahasında ve oradan İtalyan hava sahasına girecek. Ama ve lakin İtalya Hindulara dur la nereye gidiyorsunuz inekçi Hindular dedi ve sokmadı, geri gönderdi. <laughs> Ulan Meloni abla seni iyiden iyiye aferin. Çok güzel. İtalyan Başbakan Meloni abla İtalya'nın başına geldi geleli bir taraftan Fransa'ya pu tokadı çakıyor. O bir taraftan Fransa'nın desteklediği Hindistan'a tokadı çakıyor. Güzel. İtalya kendi milli menfaatleri gereği kendi duruşunu gösteriyor. Ha, bu Hindular daha çok esasen bizim alanlarda kendisine yer arıyor. O aradığı yeri bulacak mı? Çok bulacağı benzemiyor. Çünkü Türkiye milli menfaatlerimiz gereği İtalya ile Türkiye milli menfaatlerimiz gereği diğer müttefik ülkelerle ilişkimizi geliştiriyoruz. Özellikle Mısır konusunda bu yaz ayında çok sıcak hamleler ve adımlar gelecek. Bilal Feyza sizlere bolca anlatıyorum. Biraz sonra da haberlerde, konularda değineceğim. Türkiye Mısır'da tarihi dönemeçler dönülmek üzere. Ha, inekçi Hindular da uçağını çevir, <laughs> geri Hindistan'a git. Ne işin var buralarda? Türk Gölü'nde, Akdeniz'de. İsveç nasıl çatlatılır? Hı? Ahanda böyle çatlatılır. Dün Zelenski Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeler yapıldı. Yeni antlaşmalara imzalar atıldı. Sizlere bunların olacağını söylemiştim. E peki İsveç nasıl çatlatılıyor? Aynen böyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan Zelenski ile basın açıklamasında aynen şunu söyledi. Ukrayna NATO'ya girmeyi hak ediyor dedi. Oh. <laughs> E İsveç hak etmiyor mu? Etmiyorsun ey İsveç denildi bu toplantıda. E şimdi bu açıklama esasen bir anda Türkiye'nin Ukrayna NATO'ya üye olsun, daha doğrusu üye olmayı hak ediyor açıklaması Moskova'yı, Kremlin'i kızdırmayacak mı? Putin'i kızdırmayacak mı? Şimdi sevgili dostlar, her ülkenin, her devletin çıkarları gereği yapacağı açıklamalar var, diplomatik açıklamalar var. Bu açıklamalar yapılır. Bizim Ukrayna'ya bakış açımız bellidir, penceremiz nettir. Rusya'ya bakış açımız bellidir. Ukrayna'nın bölünmez bütünlüğü etrafında özellikle Kırım noktasında duruşumuz nettir. Rusya da bunu çok iyi biliyor. Ha, Rusya'nın basını kalkıp da bununla ilgili konuşur mu? Konuşur. Çok da bir iş çıkmaz. Tırt hareketler ama ve lakin biz adımlarımızı atmaya devam ederiz. Ukrayna üzerinden de İsveç'e ahan da böyle mesajın alasını veririz. Türkiye-Ukrayna yeni antlaşmalarda imzalar attı demiştim sizlere. Özellikle benim her daim belirttiğim konuda İHA, SİHA ve jet motoru motorlar konusunda Türkiye, Ukrayna arasında yeni antlaşmalar imzalar atıldı. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Yeni İHA, SİHA teknolojilerinin geliştirilmesi, özellikle motor alanında ortak üretim ve mühendislik teknolojilerinin geliştirilmesi, işbirliğinin arttırılması antlaşması ki bizim motor alanında olmazsa olmaz ihtiyacımızın giderilmesi antlaşması diyeyim ben buna. Çünkü Ukrayna bizden İHA SİHA teknolojisinin bir kısmını alıyor mu? Orada kurulacak fabrika, atılacak adımlar. Evet, al gülüm ver gülüm babında adımlar atılıyor ama esas kritik nokta Türkiye bu motor konusunu bir açtık mı? Uçak motoru, tank motoru, jet motoru, gemi motoru, füze motoru, motor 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 bizim için kritik, çok kritik bir aşama. Bizim yaptığımız motorlar var ama bunu ileri seviyede, çok daha ileri teknolojilerle geliştirilen motorlar Ukrayna bu konuda çok önemli bir seviyede. Bu bizim önümüzü daha da açacaktır. Antlaşmalar, imzalar atıldı. Vatana, millete hayırlı, uğurlu olsun. Diğer taraftan Kırım demiştim. Kırım'da da önemli adımlarımızı atacağız. Kırım'ı asla asla unutmayız. Şimdi sevgili dostlar, Zelenski'nin yaptığı ziyarette tabii yanında milletvekilleri de var. Tabii yanında Kırım Tatar Başkanı da var. Mustafa Kırımoğlu. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'la görüşmede Kırım Tatarlarının lideri. Bu Kırım Tatar Türklerinin lideri sevgili dostlar geçmişten bugüne Türkiye ile çok yakın ilişkiler güdüyor. Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan görüşmede bayrak dizilimi de çok önemli. Şöyle bir yakınlaşalım. Bir bakıyoruz ki Ukrayna bayrağı, yanında Kırım Tatar Türklerinin bayrağı çok önemli. Ve tabii bizim Türk bayrağımız. Kırım Türktür, Türk kalacak demeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ha, bu arada Hakan Fidan Reis de dev gibi çıkmış. Maşallah, maşallah. Devleri sahneden sileceğiz. Dünya beşten büyüktür. Ardından dev, yeni dev, Türkiye, Türk devletleri, Türk Birliği devi, Türk İslam Birliği devi. Devlerimiz oluşuyor. Devam. Yunanistan'dan bir garip haber. Yunanistan çok mutlu, Yunanistan çocuklar gibi şen. Ne oluyor Bilal Feyza? Ne diyorsun? Ne diyorum? Yunanistan sevgili dostlar bundan yaklaşık iki iki buçuk sene önce torpido siparişi vermişti denizaltılar için ve torpidolar Yunanistan'a geliyor. <laughs> Yaşasın. Böyle diyor Yunan. Ama ne zaman geliyor? Ta Aralık ayında Almanya gönderiyor. Yunanlar bekliyor. Çok sevinçliler. Şimdi sevgili dostlar, Bilal Feyza niye böyle sevinç yaptın ya? <laughs> Sevgili dostlar, Yunanistan'ın sevindiği olay şu. İki buçuk yıldır siparişini veriyor ve bu Almanya Yunanistan'a ağır sınıf torpidoları anca gönderiyor. Almanlar Yunanistan'a sattığı denizaltılar ama ve lakin Ege'de, Akdeniz'de bomboş geziyordu. Yunan, Yunan böyle seviniyor. Esasen sevinen bizik biz. Niye? Çünkü Yunan parasını verdiği halde iki buçuk yılda kırk dört tane torpidoları ancak ve ancak ta Aralık ayında alırsa alacak. Ama ve lakin biz kendimiz üretiyoruz. Yerli ve milli Akya ağır sınıf denizaltı torpidolarımız ve diğer orta sınıf hafif sınıf torpidolarımız ve diğer diğer sistemlerimizle beraber Türkiye tam bağımsızlık yolunda yerli ve milli çözümlerimizle kendimizi geliştirmeye, ilerlemeye devam ediyoruz. Yunan da anca böyle de de sevinsin. Palikarya. kırk dört tane ağır sınıf torpidon. Ondan sonra bunları kullandın. Kullanacaksın. Kullanabileceğim mi acaba? Çünkü Türk teknolojilerinde sevgili dostlar sizlere daha önce anlattığım gibi çok kritik adımları da atıyoruz. Bu torpidoları engelleyecek sistemler yapıyoruz. Anti torpido savar artık neyse adı. Yunan'ın Ege'de yüzen, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de yüzdürdüğü denizaltılarında torpido yok mu? <laughs> Eski torpidolar var ve birçok denizaltısı ise torpidosuz. Boş boş geziyor. Avlanacağı günü bekliyor. <laughs> Avlayacak canım, oltayı atacak artık bahtımıza ne çıkarsa ne mi çıkacak? Ulan Sirtaki. Yunan'da denizaltı var, torpido yok. Ulan ne atacak bu denizaltılar? Patlıcan mı, hıyar mı? Hep diyorum ya. Yok canım, patlıcan hıyar atmasın. İçine bir tane koyun Sirtaki, Sirtaki atın. Ey Yunan. Ama biz, biz sana akyaları soktuk mu böyle? Dalandan girip şişhanenden çıkacak Allah'ın izniyle. Ey Sirtaki, sen sevinmeye devam et. Senin elinden tutup seni Atta'ya götüreceğiz. Atta. Ondan sonra, ondan sonrası yok.
Yunanistan, Mısır, Türkiye bir garip haber. Esasen bu haber Yunanistan'dan. Yunan basını aynen şunu söylüyor. Mısırlılar ve Türkler anlaştı. Akdeniz'i ikiye bölüyorlar. M E P Antlaşması Türkiye-Mısır arasında görüşmeler devam ediyor. İlerleyen süreçte önümüzdeki haftalarda, aylarda bu dünyaya duyurulacaktır. Naneyi yedik. Sirtaki böyle diyor. Yunan'ın bunu söylemesindeki esas gaye şu sevgili dostlar. Çünkü biliyor ki Türkiye-Mısır normalleşmesi son sürat devam ediyor. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de atacağımız adımlar, Libya'da atacağımız adımlar ve ki ve Adalar Denizi, Ege Denizi'nde atacağımız adımlar, Türkiye, Mısır ne kadar yakınlaşırsak o kadar daha güçlü adımlar atarız. Ve bu yakınlaşma devam ediyor. Yunan da bunu bildiğinden, gördüğünden deliye dönüyor. Daha da deliye dönecek ya. Dönsün bakayım. Dön baba dön. Dön Zirtaki dön. Dön ula. Dön. <laughs> Dönmezsen biz zaten seni çırrrr böyle çevirecek. Topaç gibi seni döndürecek. Türkiye-Mısır Antlaşması önümüzdeki haftalarda, aylarda gelebilir ve bu Türkiye-Libya Antlaşması'nı, Türkiye-Libya M E P Antlaşması'nı tetikleyecektir. Ve bu noktada Türkiye-Mısır-Libya üçlü oluşursa Türk üçgeni artık böyle yapayım, Türk üçgeni bunun içinde biz barınamayız diyor Yunan tarafı. Barınamaz, evet. Türkiye, Libya, Mısır, Yunanistan'ı ve Kıbrıs Rumlarını onların hak iddia ettiği Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki M E P alanlarından, denizden kovacaktır. Bu işleniyor Yunan kamuoyunda. Güzel, aferin. Doğruyu görüyorlar. Evet. Bizler Mısır'la antlaşmayı yapacağız, M E P antlaşması. Bizler Libya'yla zaten M E P antlaşmamız var ve bu alana, bu üçgene sen giremeyeceksin ey Palikarya. Daha giremeyeceğin çok yerler var. Yavaş yavaş, azar azar, alıştıra alıştıra adalarımız. Ve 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 Mısır, Türkiye tarihi dönemeç geliyor sevgili dostlar. Sisi Türkiye'ye geliyor. Hoppa! Flash gelişme, müthiş gelişme. Ben sizler her daim dediğim Türkiye ve Mısır arasında normalleşme son sürat ilerlediği süreçte ya Türkiye'den Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mısır'a gidecek ya da Sisi Türkiye'ye gelecek. Benim öngörüm Sayın Erdoğan'ın Mısır'a gitmesi yönündeydi ama ve lakin şimdi çıkan iddialar ve Arap kamuoyu aynen böyle diyor. Mısır, Türkiye, Sisi Türkiye'ye geliyor. Hoppa. Şimdi bizim tamam Mısır'a ihtiyacımız var ama ve lakin Mısır'ın bize daha çok ihtiyacı var. Çünkü Mısır'daki kriz çok çok daha büyük seviyede. Mısır bu normalleşmeyi görmek istiyorsa, Mısır üretimden teknolojiye ve Akdeniz'de ve tarım alanlarında çok daha rahat bir nefes almak istiyorsa, Mısır, bakın burası da kritik bir yer. Mısır, Etiyopya, Sudan, Libya tüm bu bölgelerde rahatlamak istiyorsa Türkiye ile normalleşmeli. Özellikle Nil Nehri, Etiyopya, Türkiye, Etiyopya yakınlığı Mısır Bunu çok iyi biliyor. Sisi'nin amacı, Sisi diyor ki Türklerle öyle ya da böyle istesem de istemesem de normalleşmek zorundayım. Türkiye ile yakınlaşmak zorundayım ki çok daha çetin geçecek günler beni bekliyor. Nil Nehri üzerine kurulan dev Hedasi Barajı, Rönesans Barajı, Etiyopya bunu asla ama asla iptal etmiyor. Kapakları da açmazsa Mısır tarafı susuzluğu çok büyük oranda yaşayacak. Hem bu tarım alanında, susuzluk alanında bu aşamayı aşmak için Türkiye bir nevi Mısır'la Etiyopya arasında arabulucu olacak. Bunu çözmek istiyor. Hem de Türkiye, Mısır, Libya yeni bir ittifak. Bu petrol gazın, Libya'nın petrolünün gazının Türkiye ve Mısır tarafından beraber işletilip çıkarılıp dünyaya pazarlanması. Bu pencereler var. Bakın hep bunlar antlaşma yapılacak alanlar. Oldu demiyorum ben sizlere. Bunlar hep öngörülüyor. O bir taraftan Mısır ekonomisine daha fazla Türk ekonomisinin, Türk iş adamlarının gelip katkı yapması, daha da Mısır'da rahatlamanın gelmesi. Bu küçücük Yunan'ı zor, çok çok zor şartlarda artık geri dönülemez bir alana itiyor. Yunan basını diyor ki Zirtakiler, Mısır artık elden gidiyor. Bir şans yakalamıştık. Mısır Türkiye tarafından arada o soğuk yıllarda, Türkiye Mısır arasındaki soğuk yıllarda Yunanistan ve Mısır bir şekilde yakınlaşmıştı. Şimdi onun arasına cart diye geri verdik canım. Yunan rüyadan uyanıyor. <laughs> Ay neredeyim ben? Neredesin canım? Türk'ün kucağında yerini ayarla. Bekle. Ve Libya, yine Libya'yla ve Mısır'la devam ediyorum sevgili dostlar. Libya, çok büyük petrol yatakları, çok büyük gaz yatakları keşfettik. Bu yeni keşfettiğimiz petrol ve gaz yataklarında çıkarmalara başlayacağız. Bu işi kimle yapacak? Kimle? Kimle olacak? Tabii ki bizle. Elhamdülillah. Libya yaptığı çağrıda bu keşfettiğimiz petrolü ve gazı Türkiye çıkaracaktır. İlk olarak önceliğini Türk şirketlere Türkiye'ye veriyoruz. Türkiye gel petrolümüzü, gazımızı çıkar diyor Libya. Elhamdülillah. yüz yıl sonra Libya'dayız ve dahi Libya'da olmaya devam edeceğiz diyorum ya. İşte bizler bölgemizde atalarımızın at koşturduğu diyarlarda tekrardan ayağa kaldırıyoruz bölge halklarını ve onlarla beraber bizler de ayağa kalkıyoruz. Zorluklar yaşadık ama her zorluktan bir rahmet geliyor. İşte Libya, işte petrol, işte gaz. Gel ey Türkiye sen çıkar diyor Libya. Çok önemli, çok kritik. Ne Fransa'yı çağırdı, ne Amerika'yı, ne İtalya'yı, ne onu ne bunu ne şunu. Bizi çağırdı. Ha biz gideriz ve ondan sonra hani sizlere diyorum ya, Türkiye Libya'nın petrolünü, gazını yönetme noktasında tüm her şey bizde. Bu antlaşma sağlandı. Libya Başbakanı Türk kökenli Misratalı Abdülhamit Dibeybe ne diyordu? Libya Türkiye'dir, Türkiye Libya'dır diyordu. Aynen bu. Libya'da ne işimiz var diyenler zarzar etmeye devam etsinler. Katar'da ne işimiz var? Somali'de ne işimiz var? Suriye'de ne işimiz var? Azerbaycan, Karabağ'da ne işimiz var? Balkanlar'da ne işimiz var diyenler zarzar etmeye devam etsin. Bizler dost ve kardeş müttefik ülkelerde olmaya devam edeceğiz. Bizler geçmişimizden bugüne Bizler ceddimizden aldığımız mirasımızı ileri, daha ileri götüreceğiz Allah'ın izniyle. Osmanlı Selçuk'tan büyüktü. Şimdi Osmanlı'dan büyük, çok daha büyük, büyük Türkiye Devleti elbet ama elbet dünyada adaleti ve nizamı geri getireceğiz. Evelallah. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında tekrardan at koşturuyor. Daha daha nelerle nelerle koşuyoruz. O zaman geldiğinde, şartlar olgunlaştığında, tarih, coğrafya dar geldiğinde Türkiye, Türkiye'den büyüktür dediğimiz her daim, her adımda aynen şu olacaktır. Misak-ı millimiz uyanacak, kendimize geleceğiz, sirkeleneceğiz. Bizler büyük, aziz ve necip, kutlu bir milletin has evlatları olaraktan seksen bir Düzce diyorduk, seksen iki Musul, seksen üç Kerkük, seksen dört Halep ve diğer diğer diyarlar, misak-ı milli diyarları tekrar bunları diyeceğiz. Ve hakkımız olanı elbet ama elbet geri alacağız. Evelallah. Bu hakkımızı almakta hiçbir güç bizim önümüzde duramayacak. Bizler dost ve kardeş ülkelerimize, bizler Türk diyarıyla, Türk İslam diyarıyla, masumlar ve mazlumlarla beraber ileri, daim ileri. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.